Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde trigonometrik fonksiyonlarının işaretleri ve dönüşümler üzerinde duracağız. Şimdi trigonometrik fonksiyonların işaretlerini incelemek için önce birim çember çizelim arkadaşlar. Şöyle birim çemberimizi çizdik. Birim çember ne diye hatırlayalım. Merkezi orijin ve yarıçapı bir birim olan çembere birim çember adını veriyorduk. Birim çember üzerine hatırlarsanız x eksenine kosinüs ekseni diyorduk arkadaşlar. Y eksenine ise sinüs ekseni adını veriyorduk arkadaşlar. Daha sonra trigonometrik fonksiyonlarımız nelerdi arkadaşlar hatırlayalım. Sinüs vardı, kosinüs vardı, tanjantımız vardı ve kotanjantımız vardı. Ta, sinüs x diyelim arkadaşlar, buraya açılarımıza koyalım. Tanjant x neye eşitti arkadaşlar hatırlayın. Sin x bölü cos x'e eşitti. Kotanjant x'e cos x bölü sin x'e eşitti. Şimdi birim çember arkadaşlar analitik düzlemi dört tane bölgeye ayırıyor arkadaşlar. Bu bölgelerimiz nelerdir baktığımız zaman bakın burası birinci bölge, burası ikinci bölge, burası üçüncü bölge ve dördüncü bölge olmak üzere dört tane bölgeye ayırıyor. Şimdi birinci bölgeyi incelersek arkadaşlar bakın birinci bölgede x pozitif olduğu için arkadaşlar kosinüs pozitif olacaktır. Y pozitif olduğu için sinüs de pozitif olacaktır. E, sinüs pozitif, kosinüs pozitif olduğu için tanjant pozitif olacaktır. Kosinüs pozitif, sinüs pozitif olduğu için kotanjant da pozitif olacaktır. Yani birinci bölgede bütün trigonometrik fonksiyonlarımız artı olacaktır. İkinci bölgeye geçtiğimiz zaman ise arkadaşlar ikinci bölgede x eksi olduğu için kosinüs eksi olacaktır. Y artı olduğu için sinüs artı olacaktır. Tan x sin x bölü cos x de artı bölü eksiden tan x eksi olacaktır. Cot x de cos x bölü sin x'ten eksi bölü artıdan cot x de eksi olacaktır. Yani burada sadece sinüs fonksiyonu pozitif olacaktır. Üçüncü bölgeye geçtiğimiz zaman arkadaşlar burada baktığımız zaman bakın cos x eksi, sin x eksi, tan x'e baktık. Sin x eksi cos x eksi böldüm artı yaptı. Cot x'e baktık. Cos x eksi sin x eksi böldük artı yaptı. O zaman burada tanjant ve kotanjant fonksiyonları pozitiftir. Dördüncü bölgeye geçtiğimiz zaman ise arkadaşlar buraya baktığımız zaman cos x pozitiftir arkadaşlar. Sin x negatiftir. Sin x negatif, cos x pozitif. E, tan x'e baktığımız zaman eksi bölü artıdan tan x eksi olacak. Kotanjant x'e baktığımız zaman cos x artı sin x eksi artı bölü eksiden eksi olacak. O zaman burada da sadece kosinüs fonksiyonu pozitiftir. Biz bunu kodlamak istersek arkadaşlar herkes sever Türkiye Cumhuriyeti kızları şeklinde kodlarsak hangi bölgede hangi fonksiyonun pozitif olduğunu rahatlıkla görmüş oluruz arkadaşlar.
Şimdi geldik dönüşümlere arkadaşlar. Dönüşümler dediğimiz olay arkadaşlar hatırlarsanız şöyle bir fonksiyon alıyordu. Diyordu ki bize sinüs işte pi bölü iki eksi alfa atıyorum. Sinüs üç pi bölü iki artı alfa veya kosinüs pi eksi alfa veya tanjant iki pi eksi alfa biçimde fonksiyonları neye dönüşüyor ona bakmamız gerekiyor. Arkadaşlar bunun için ben size pratik bir yol vereceğim. Teorik bir şey anlatmayacağım. Bunun pratik yolunu şu şekilde yapacaksınız. Önce bir tane açı yazalım arkadaşlar. Ne olsun? Sinüs yüz kırk üç dereceyi yazalım arkadaşlar. Burada bakmamız gereken üç tane adım vardır. Bu adımlarımız nelerdir arkadaşlar? Bu yüz kırk üç derece bir. Önce bölgesine bakacaksınız arkadaşlar. Bu bölgede ana fonksiyon sinüs fonksiyonunun işaretine bakacaksınız. İşaretten sonra da isme bakacaksınız arkadaşlar. Şimdi burada önemli olan arkadaşlar unutmamanız gereken yer y ekseni üzerindeki dönüşümlerde. Şimdi şöyle dereceleri yazarsak sıfır derece, doksan derece, yüz seksen derece, iki yüz yetmiş derece ve üç yüz altmış dereceyi yazdığım zaman arkadaşlar bakın bu anlattığım çok önemli. Y ekseni üzerindeki dönüşümlere yani doksan derece ve iki yüz yetmiş derece dönüşümlerinde unutmayacaksınız. Sinüsler kosinüslere dönüşür, kosinüsler sinüslere dönüşür. Tanjantlar kotanjantlara dönüşür, kotanjantlar ise tanjantlara dönüşür. Şimdi geldim ben yüz kırk üç dereceye. yüz kırk üç dereceye baktığım zaman arkadaşlar bölge dediğim zaman açının bölgesine bakıyorum. yüz kırk üç derece kaçıncı bölgede arkadaşlar bakıyorum? doksan ile yüz seksen arasında olduğu için ikinci bölgede. Bakın buraya ikinci bölge yazdım. Şimdi bölgeye geçtikten sonra işaret diyor. İkinci bölgede ana fonksiyonum ne? Sinüs fonksiyonu. Sinüs fonksiyonunun işaretine bakıyorum arkadaşlar. İkinci bölgede sinüs fonksiyonu artı olduğu için işaretim artı olacaktır. Şimdi geçiyorum isme. Şimdi ben ikinci bölgedeki bir açıya arkadaşlar ya doksana bir şey ekleyebilirim veya yüz seksenden bir şey çıkartabilirim diye düşünmem gerekiyor. Ben genelde arkadaşlar isim değişiklik kafa karıştırmasın diye x ekseni üzerindeki dönüşümleri size tavsiye ediyorum. Yani yüz seksen, sıfır ve üç yüz altmış üzerinden gidin. Ben yüz seksenden kaç çıkartırsam yüz kırk üç kalır diye düşünürsem o zaman burası da sinüs otuz yedi derece olarak bulunacaktır arkadaşlar. Bu işleme üç işleme dikkat edin. Bölge, işaret, isim olayına. Şimdi başka bir soru yapalım arkadaşlar. Desin ki bize kosinüs kaç derece olsun? iki yüz derece olsun arkadaşlar. Bulmam gereken ne? Bölge. Unutmuyorum bakın. İşaret ve isim.
Şimdi ilk bölge derken kime bakacağız arkadaşlar? Ana verilen açım hangisi? iki yüz derece. iki yüz derece kaçıncı bölgede? Üçüncü bölgede. Hemen yazıyorum bakın. Üçüncü bölgede fonksiyonum ne? Kosinüs. Kosinüsün işareti ne? Eksi. İsme bakıyorum arkadaşlar. İşaretim eksi. İsme bakıyorum. Ben ne dedim size? Ya yüz seksenden ve üç yüz altmıştan gidin dedim. Ben üçüncü bölgedeki bir açı için arkadaşlar yüz seksene kaç eklersem iki yüz yapar? yirmi derece eklemem gerekiyor. O zaman burası da eksi kosinüs yirmi derece yapacaktır arkadaşlar. Bir tane daha yapalım. Benzer şekilde. Ne versin şimdi bize? Tanjant iki yüz elli dereceye versin arkadaşlar. Şimdi şuna bakıyorum. iki yüz elli derecenin bakın açım iki yüz elli derece. Bölgesi nere? Üçüncü bölge. Buraya hemen üçüncü bölge yazdım. İşaretim ne? Artı. yüz seksenden gidersem üçüncü bölgeye yüz seksene kaç eklersem iki yüz elli yapar? yetmiş ekleyeceğim için tanjant yetmiş derece olacaktır. Benzer şekilde arkadaşlar iki yüz yetmişten kaç çıkartırsam yüz seksen olur? yirmi derece çıkartacağım için de burada kotanjant yirmi yazabilirim. E unutmayın iki açının toplamı doksan derece ise birinin tanjantı diğerinin kotanjantına eşittir. Ona dikkat edin. Bir tane dördüncü bölgede bir soru yapalım arkadaşlar. Ne desin bize? Kotanjantlı yapalım. Kotanjant üç yüz on iki derece olsun arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar bunu nasıl yazıyorum? üç yüz on iki derece kaçıncı bölgede? dört. dörtte kotanjantın işareti eksi. üç yüz on ikiyi üç yüz altmışa tamamlarsam kırk sekize mi ihtiyacım var? üç yüz altmıştan gittiğim için isim değiştirmeyeceğim. O zaman burası kotanjant kırk sekiz derece olacaktır. Bir dahaki dersimizde görüşmek dileğiyle.